Karel AŞ'den Oğuz'la beraberiz. Güzel bir galibiyet aldınız. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Maçla ilgili düşünceleriniz neler sizin?
Maçımız güzeldi. Gerçekten zevkli maç yaptık. Sezonun ilk maçıydı. Çok mutluyuz. Yine bir arada mutlu, yani hep beraberiz şu anda. Hani gerçekten çok güzel bir duygu burada olmak, yani maç yapmak, birlik beraberlik içinde olmak çok güzeldi. İlk maçımız galibiyetle ayrıldık. Mutluyuz. Golümü attım. Yine her zamanki gibi uzaktan gollerimi attım. Yani ilerideki maçlara bakacağız. Yani kendimize güveniyoruz. Güçlü bir takımız. Arkadaşlarıma güveniyorum. Yani size çok teşekkür ederim bize bu desteği sağladığınız için. Yani sağ olun gerçekten.
Biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ayrıca gol de gerçekten güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
İleriki maçlarda da aynı şutları görecek miyiz?
Çok sağ olun. İnşallah yani umudumuz. İnşallah öyle goller bekliyoruz yine. Yapacağız.
Tebrik ederim tekrar.
Çok sağ olun.
Diğer maçlarda başarılar.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Desmer Güvenlik'ten Tolga ve Ufuk'la beraberiz. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla maç normalde aslında ortada olan bir maçtı. Rakibe kendi biraz bariz hatalarımızdan dolayı rakibe oyun alanını biz açtık. Takımımda seyrettim, biraz da kondisyon eksikliğimiz vardı. Yani en çok da gözüme batan olaylardan bir tanesi oydu. Bu açığı kapatacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sonuçta güzel bir maç oldu. Sorunsuz. İki tarafa da tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Biz de sizi tebrik ederiz hocam. Uzaktan goller yediniz ama kaleciniz aslında gayet iyi bir kaleci olduğunu gördük.
Evet, onlar da biraz da evet o şanssızlık gollerimiz de vardı. Kaleci ilk yarıda orada bir talihsiz bir olay yaşadı. O olabilir, her kalecinin başına gelecek bir şey. Biz kalecimizin her zaman arkasındayız zaten. Diğer gollerde de zaten çektikleri şutlardan işte defansımıza çarparak girdi. Yani rakibin de öyle bize bire bir olan bir pozisyonu gol atıp da öyle bir pozisyonları yoktu. Uzaktan gelen şutlarda yenildi. Bunlar da maçın içinde olan şeyler. O açıklarımızı gördük. Bunların telafisini yapacağız. Önümüzdeki maçlarda daha güzel bir hazırlıklı şekilde rakiplerimizin karşısına çıkacağız.
Diğer maçlarda biz de size başarılar diliyoruz hocam.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.